A K P yirmi üç yılda neler yaptı? bir. A K P ülkeyi borç batağına soktu. iki bin iki yılında iktidara geldiğinde hazinenin toplam borcu iki yüz kırk üç milyarken bugün sekiz trilyon. A K P Cumhuriyet tarihinin en büyük dış borcunu yarattı. seksen yıllık Cumhuriyet tarihinde toplam dış borcumuz yüz kırk milyar dolarken şu anda dış borcumuz beş yüz altı milyar dolar. iki. Enflasyon tırmandı. iki bin ikide yüzde yirmi dokuz olan enflasyon bugün TÜİK'e göre yüzde altmış bir ama gerçek enflasyon yüzde yüz. iki bin iki yılında geldiklerinde yirmi beş kuruş olan ekmek bugün on lira. Halk, halk ekmek büfelerinde sıraya girerek ekmek ihtiyacını karşılıyor. iki bin iki yılında dana eti dokuz lirayken bugün altı yüz lira civarında. üç. A K P Türk lirasını, paramızı dünyanın en değersiz para birimlerinden biri yaptı. iki bin ikide dolar bir nokta altmış üç kuruşken bugün dolar otuz üç nokta elli dört kuruş. dört. A K P açlık sınırının altında yaşayan milyonlarca asgari ücretli ve emekliyi yarattı. Evet, açlık sınırı iki bin ikide üç yüz seksen lirayken bugün yirmi bir liraya çıktı. Yoksulluk sınırı bin yüz elli beş lirayken bugün altmış üç bin lira arkadaşlar. beş. Gelir seviyesi düştü. iki bin ikide çeyrek altın yirmi iki liraydı. Bugün dört bin dört yüz yirmi beş lira. iki bin ikide asgari ücretli maaşıyla altı buçuk çeyrek altın alabiliyorken bugün üç nokta dokuz çeyrek altın alabiliyor. altı. A K P işsizler ordusu yarattı. iki bin ikide işsizlik oranı yüzde on altı nokta yedi iken bugün gerçek işsizlik oranı yüzde otuzlarda. yedi. A K P Türkiye'yi bir suç ve mafya cennetine çevirdi. iki bin yirmi üç Küresel Organize Suçlar Endeksinde Avrupa'da birinci sırada, dünyada üçüncü sıradayız. sekiz. Türkiye ilk kez iki defa olmak üzere gri listeye girdi. A K P yarattığı kirli ekonomik düzende kirli siyasi bağlantılarıyla Türkiye'yi yolsuzlukla anılan bir ülke haline getirdi. iki bin yirmi üçte Türkiye yolsuzluk endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz on beşinci sırada yerini aldı. on. iki bin yirmi üç Dünya Demokrasi Endeksine göre Türkiye demokrasisi olmayan ülkeler arasında yüz üçüncü sırada. on bir. A K P Türkiye'yi bir basın hapishanesine çevirdi. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz altmış beşinci sıradayız. on iki. iki bin yirmi üç Hukukun Üstünlüğü Endeksine göre Türkiye yüz kırk iki ülke arasında yüz on yedinci sırada. A K P adil yargıyı tesis etmek için hakim ve savcıların bağımsızlığını sağlamak için kurulan Yüksek Hakimler Kurulu'na on iki Eylül'de ve on iki Mart'ta darbenin yapamadığını yaptı. Bu kurulun üyelerini tamamen siyaset kurumu tarafından atanan bir kurum haline getirdi. on dört. A K P çevre katliamlarıyla ülkenin verimli ve değerli topraklarını talan etti. Dünya Çevresel Performans Endeksinde Türkiye bugün yüz seksen ülke arasında yüz yetmiş ikinci ülke arasında.
on beş. A K P tarıma da darbe vurdu. iki bin ikide bu güzel topraklarda yirmi yedi milyon hektar ekili alan varken bugün bu oran yirmi dört milyon hektara geriledi. on altı. A K P vergide adalet sağlamak için bir grup yarattığı zengin ve çetelerle adaletsizlik sağladı. iki bin yirmi üç Dünya Vergi Eşitsizliği Endeksinde Türkiye yüz altmış bir ülke arasında yüz on dördüncü sırada yerini aldı. on yedi. Sınır kapılarını açarak dünyada ve ülkemizde hiç görünmeyen Türkiye'yi sığınmacı cenneti haline getirdi ve şu anda ülkemizde kayıtlı kayıtsız sekiz milyonun üzerinde sığınmacı var. on sekiz. iki bin ikiden bu zamana kadar belki de en üzücü olan yabancılara yirmi sekiz milyon metrekare arazi, iki yüz doksan bin konut iş yeri satıldı. Bu dönemde satılan arazi satışı adet olarak on altı bin oldu. on dokuz. A K P devlet bürokrasisini bitirdi. Liyakat kalmadı. üç beş maaş alan kendi eski milletvekillerini, akrabalarını, yandaşlarını kamu görevlisi olarak atadı. Güreşçiyi banka yönetim kurulu üyesi yaptı, damadını bakan yaptı. Yani liyakatı bitirdi. yirmi. yirmi üç yılda Telekom, Türk Telekom, Petkim, Tüpraş, Tekel, şeker fabrikaları, demir çelik fabrikaları, limanları sattı. Cumhuriyet'ten bugüne kadar dişimizle, tırnağımızla, alın terimizle kurduğumuz iki yüz seksen üç kamu varlığını sattı. Oradan gelen altmış dört milyar doları da yandaşlarına dağıttı. yirmi bir. Milletin inancını sömüren tarikatların devlette yapılanmasını, bir holding gibi çalışan, çalışmasını milli eğitimden, yargıdan ve sağlığa kadar kadrolaşmasını sağladı. Hiç kimse tarikatları denetlemedi. FETÖ denen rezaletten ders alınmadı. Bugün menzil ve benzeri birçok yapı devlette yerini alıp kadrolaştı. yirmi iki. A K P döneminde ilk kez üniversite sınav soruları terör örgütü tarafından çalındı ve o terör örgütünün yandaşları tarafından kullanıldı. yirmi üç. A K P mağduriyetin adı oldu. İnsanı, doğayı, çevreyi, canlıyı mağdur ettiler. İnsanı da sevmediler, köpeği de sevmediler, kediyi de sevmediler, ağacı da sevmediler, denizi de sevmediler. Üzülerek söylüyorum, bu ülkenin doğası, bu ülkenin iklimi, bu ülkenin toprakları talan edildi. Depremi yaşadık. Akdeniz, Doğu Anadolu ve birçok yer, İzmir, Ege büyük yıkım yaşadı. Bundan ders alınmadı. yirmi dört yıllık deprem vergileri deprem dışında her şeye kullanıldı. Tarihimizde ilk kez Kızılay çadır sattı, bu rezaleti yaşadık. Evet, artık bu güzel ülkenin, yurttaşlarımızın bu karanlık ve kirli yapıya bırakın yirmi üç yılı yirmi üç dakikada dayanacak hali yoktur. Ülkeyi ancak yeni, genç, idealist, bu vatanı seven kadrolar kurtaracaktır. Kurtuluş seçimde diyoruz ve biz de birileri kutlarken, birileri Türkiye'nin her yerinde bu kutlamayı yaparken yirmi üç yılda yirmi üç maddeyle A K P'nin bu ülkeye, insanlara, gençlere, kadınlara, emekliye, işçiye, çiftçiye yaşattıklarını ülkemizde paylaşıyoruz.
İzmir'de bir sokak röportajı sırasında Dilruba Y isimli bir vatandaşımız tutuklandı. Kendisi bazı eleştirilerde bulundu. Aslında konuşmalarının büyük çoğunluğu yurttaşlarımızın büyük çoğunluğunun hislerini aktarıyordu. Eleştirilerin büyük çoğunluğunda haklılık da vardı. Sert yönler de vardı. Ama en önemlisi konuşmalarının büyük çoğunluğu beyefendiyi, tek adamı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı çok rahatsız etmişti. E buradan bir tutuklama çıktı. Bir kez daha görüyoruz ki Türkiye'de düşünce, fikir özgürlüğü diye bir kavram artık yoktur. Saatler geçmeden bu röportaj yayınlandıktan sonra bu işi kendine vazife edinen savcılar bir soruşturma ve bir tutuklama kararı vermiştir. Bir, ortada bir suç olduğunu bir an için düşünsek bile tutuklamayı gerektiren hiçbir suç yoktur. Katalog suçlarda yoktur bu. Ama neden? Beyefendi rahatsız olduğu için, beyefendiyi rahatsız ettiği için, ağır eleştirilerde bulunduğu için bir kadın tutuklandı. Utanç verici bir mesele. Peki bu vatandaşımız ne eleştiriyordu? Sosyal medya yasağını, Instagram yasağını eleştiriyordu. Haksız mıydı? Dünyanın neresinde Instagram'ın artık ben yayınını beğenmiyorum deyip bir tuşa basarak iletişim hakkı insanların engelleniyor? Türkiye'de engelleniyor. Bakın o kadın vatandaşımız çok güzel bir şey söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı dedi, Türkiye'de on binlerce insan Instagram üzerinden ticaret yapıyor dedi. Sen kapattın dedin, ne olacak dedi. Evet soruyorum, bugün Instagram sosyal medya üzerinden sponsorluk reklam anlaşması yapıp bu şirkette ürünlerini satan, ekmeğini kazanan insanlar ne oldu o sürede? Ha, dijital faşizm diyor beyefendi. Bir faşizm varsa bu karardır, bu kadının tutuklanmasıdır. Bir faşist varsa sarayda oturandır. Artık bir parça edep, bir parça ahlak diyorum. Hukukun üstünlüğünün, hukuk güvencesinin tüm unsurlarını bir kenara ittiniz. Artık bu ülkede kişi güvenliği yok. Beyefendiyi eleştiren herkes, herkes tehdit altında. Saatler geçmeden gözaltına alınıyor, gün dolmadan tutuklanabiliyor. İşte Dilruba olayında gördüğümüz gibi. Neye göre bu kararı veriyorsunuz? Yasaya göre mi? Yasa size bunu söylemiyor hakim ve savcılar. Bunu size tek adam söylüyor. Artık bir karar verin. Siz kararlarınızı seksen beş milyon adına mı veriyorsunuz? Yoksa o tek adam adına mı veriyorsunuz? İşte tek adam adına karar verdiğiniz için hukukun üstünlüğü, hukukun bağımsızlığı dünyadaki tüm endekslerde üçüncü dünya ülkelerinin gerisindeyiz. Peki sormak isterim o hakim ve savcılara, sarayın kalemlerine, sarayın mürekkeplerine sormak isterim. Batman'da bir sokak röportajında muhalefet liderlerini onların kafasını keseceğiz diyen o vatandaş hakkında ne yaptınız? İfadesini aldınız, serbest bıraktınız. Niye? Onlar çünkü bizim kafamızı kesmek istiyor. Bu kadın böyle bir şey söylemedi. Evet, mülteci sorununu söyledi. Dijital yasakların bir faşizm olduğunu söyledi. Tek adamın artık bu ülkede bir rahatsızlık verdiğini söyledi. Eleştirilerine katılmadığımız yönlerde olabilir. Ama her ağır eleştiriyi tutuklarsak nereye varırız? Peki hakarete karşı bu kadar hassas olan beyefendi Recep Tayyip Erdoğan, başta şahsım olmak üzere seksen beş milyona, siyasetçilere cibiliyetsiz sözcüğünü kullandı. Çöplük dedi, tezek dedi, sürtük dedi kadınlara bu adam ya. Ha, kendisinin hukuken Cumhurbaşkanı sorumsuzluğu var. Her hakaret etmek, her iftirayı atmak, her küfürde bulunmak hakkı var. Vatandaş onu eleştirdiği zaman vur kelepçeyi. Bu tanımadığı hukuk bir gün Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarını tanıyacak, bundan emin olsun. O yüzden bu hukuk garabetine, bu rezaletine son verin. İzmir'de tutuklanan yurttaşımızı serbest bırakın. Çünkü suçun unsurları oluşmamıştır. Tutuklamayı gerektiren bir eylem yoktur. Tutuksuz en kötü ihtimalle yargılayabilirsiniz. Eğer bir dava açılacaksa, soruşturma açılacaksa bizi Amerika'yı patron gösterip Instagram yasağına karşı çıkanları evin zencileri, yani Amerika'nın köleleri diyen o Cumhurbaşkanına dava açsınlar. Biz hiçbir zaman köle olmadık. Hiçbir zaman köle olmayı kabul etmedik. bin dokuz yüz on dokuz yılından beri de bunu söyleyenlerin hepsinin yakasına yapıştık. Ama Amerika'daki o şirketin patronu var ya, keşke sana bu dolar dediğinde de bu kadar cesur olup da ona bir iki kelime söyleyebilseydin, yurttaşlarına cesur olduğun kadar.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.